11 haberlerinden sonra yine birlikteyiz. Nihan Buruk bizlerle beraber yeni koleksiyonundan bahsediyoruz. İlk kez tek başına bir koleksiyon ortaya çıkardın ve bunu insanların beğenisine sundun. Hedef nedir? Nihan Buruk markası senin hayalinde nereye gelir ya da nereye gelmesini istersin?
Şimdi bir 4 yıl geride bıraktım ve Nihan Buruk'u önce marka yapmaya çalışmakla başlıyor bu iş. Henüz Nihan Buruk markası yani bu bir marka evet, ama tabii oluşum aşamasında olan bir marka.
Hı hı.
Aslında amacım bununla mutlu olarak yaşamak ve tabii kazanç sağlar hale gelmek.
Fazlasını hayal etmemek mi? <laughs> Tabii.
Markanın uzun vadede kalıcı olmasını sağlamak ve bir gün ben olmasam da bu ismin yaşıyor olması.
Yaşıyor olması.
Evet, emek verilen üzerine özenle hani titrenilen bir ismi marka haline getirdikten sonra devam ediyor olması, ben olmasam da.
Belki bu herhalde her tasarımcının hayalidir.
Onu söyleyecektim ben de. Aslında her tasarımcının hayali aynı.
Nesillerce bilinen bir marka, farklı isimlerin yönettiği ama herkesin saygı duyduğu bir marka haline gelmek.
Evet, bu birincisi aslında, bu çok genel bir istek. Bir de artı şöyle bir isteğim var ileride. Eğer kendi çizgimle bu dairenin içinde akılda kalır bir şekilde, akılda kalıcı işler yaparsam, bunu devam ettirebilirsem, daha geniş kitleye hitap eden markalara tasarım yapmak.
Hmm.
Çünkü biz az üretim yaptığımız için genç tasarımcılar ve tasarımcılar, yani designer, işte ismiyle tasarımcı olan kişiler, az üretim yaptığımız için dolayısıyla maliyetlerimiz arttığı için fiyatlar da belli bir oranda oluyor ve belli bir alım gücü olan kitleye yetişebiliyor.
Hmm.
Fakat bunun dışında çok büyük bir kitle var. Daha çok insana ulaşıyor olmak ve daha çok insanın bizim tasarımlarımızdan, emeğimizden faydalanıyor olmasını çok istiyorum. İleride inşallah böyle bir şey olur.
Gerçekleştirirsin bu hayalini.
Evet.
Peki bu yeni koleksiyonun, yeni Mart ayında sunduğun koleksiyonunda kadına şiddete ön planda tutmuşsun.
Hı hı.
Hikayesi kadına şiddet.
Hı hı.
Peki bu kadın nasıl bir kadın? Baş kaldıran mı?
Hı hı.
Yoksa buna üzülen ve içine kapanan bir kadın mı?
Şöyle koleksiyonun başlığı, işte ana başlık kadına karşı şiddet, bu bir tema. Bunun altında adaleti beklerken saat kaçtı gibi bir soru cümlesi var.
Hikayeye bakar mısınız? <laughs>
<laughs> Bu zaman kavramını sorgularken ben yani bu herhangi psikolojik, fiziksel, ekonomik şiddet durumlarına bakarken kadının o an yaşadığı duygusal travmaların zamanla çok zamandan kopması ve aslında adalet dediğimiz durumun önce insanların zihninde oluşması, sonra hukuk sisteminde yürür ve çalışır olmasıyla alakalı bir şeydi, bakış açısı.
Yer bulması. Hı hı.
Her türlü yasa vardır ama insanların zihninde kadının haklarının olduğu yaratılmamışsa bu yasalar çalışmaz.
Hı hı.
Yeteri kadar çalışamaz gibi bir durum.
Hı hı.
Ve şiddete maruz kalan kadınlarla tabii birkaç kişiyle, çok fazla var etrafta. Çok uzakta değiller. Çok yakındalar aslında. Tabii işte şey gibi bir durum olabilir. Sen ne bilirsin ki? Hani oradan oturduğun yerden <laughs> konuşmak kolay gibi şeyler söylenebilir. Fakat bu insanlarla konuşup hani tam olarak duyguyu alıp çizgiye dökmek derdim olduğu için şunu anlatıyorlar. İşte şiddet esnasında, fiziksel şiddet kısmında mesela sohbet ederken işte önce korkmak, sessizlik, bir şey yapamamak ve hani korkmak ve sessizlikten sonra durum, empati yapmak ve empati yapmaya kadar gidiyor ve sonra da eşine, sevgilisine ya da babasına ya da kocasına kimse ya ben galiba hata yaptım, hak ettim ben bunu gibi bir duruma gittiğini.
Kendini sorgulamasa da insan etrafındakiler, aa bu kadın şiddete uğramış, kesinlikle bir şey yapmıştır, boşuna dayak yemez gibi bir algı oluşuyor.
Bunun üzerine eskiden gelen işte büyüklerimizin söylediği o cümlelerin aslında kodlamalar onlar. Onları biraz tabii ortaya koydum hani masanın üzerine. İşte kızını dövmeyen dizini döver.
Hı. Bunlar nasıl çizim olarak yansıyor? Şimdi ben bunları yazarım mesela.
Hı hı.
Kendi cümlelerimle yazıya geçiririm. Ama bana bu hikayeyi çiz desen çizemem. Mümkün değil.
Şimdi bu sadece çizimle değil, bu bir bütün. Kullandığım malzemeler ve bu işin stylingini yaparken makyaj, saç, yürüyüş.
Hmm.
Mesela podyumda yürüyen mankenlerin hareketsiz yürüyor olmaları.
Hmm.
Kaş yok, ifade yok. Yani kişilik, kimliksiz kadınlar.
Ha.
Mesela orada öyle bir mesaj var.
Bir bütün olarak bakmak lazım yani.
Evet, bir bütün olarak saçlar ıslak ve kirli. Çünkü şiddet, ter, yapışmış saçlar gibi bir artı sağlıyor.
Hmm. Tema.
Besliyor yani bunun hepsi aslında bir bütün. Ve bütün bu duyguları ben kendi içimden çıkararak karalamaya başladığım zaman bir şey çıkıyor ortaya.
Şimdi sen anlattığın zaman bunları daha net bir şekilde izleyebiliyoruz mesela defilede, ama acaba diyorum ki bu hikayeyi, saçların neden öyle olduğunu, neden kaşsız olduğunu bu kadınların bir broşür halinde öncesinde dağıtsak da ona göre bilinçli mi seyretse acaba?
Hı hı.
Çünkü bu olayın bir hikayesi var ve bu hikaye aslında bir kanayan yaraya parmak basıyor ve defileyi seyrederken sadece aa işte ne kadar güzel göstermiş bu etek bacakları, aa işte ne kadar şık bir bluz, aa Nihan ne kadar güzel.
Evet. Hmm.
Halbuki orada yatan aslında bir acı var, bir düşünce var ve bir hikaye var ama kimsenin haberi yok.
İşte bu platformdaki programlar bizim için çok büyük artı. Çünkü ben ne kadar yazsam da biz okumaya çok alışık olmadığımız için izlemeye daha yatkın bir genel kitle olduğu için bence anlatıyor olmak daha direkt ulaşıyor insanlara.
Aa. Daha önemli.
Öyle bir durum var.
En azından anlatmış oldun Nihan'cığım. Çok teşekkürler geldiğin için.
Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldin. Bundan sonra Shopping Fest ve Galata Moda ve İstanbul Fashion Week'te beraber olacağız.
Galata Moda, İstanbul Fashion Week'le devam edeceğiz.
Sana güzel de iki kitap armağanımız olacak. Ahmet Hamdi Tanpınar, Modernleşmenin Zihniyet Dünyası.
Çok teşekkür ederim.
Modernleşiyoruz, gittikçe modernleşiyoruz ama modernleşirken kültür kavramımızı koruyor muyuz? Gelenek göreneklerimize bağlı kalıyor muyuz? Çok enteresan bir kitaptır o. Herkesin aradığı başka Feridun Hürel, Üç Hürel kardeşlerden güzel bir müzik albümleri silsilesi aldıktan sonra şimdi Feridun Hürel'den bir kitap. Herkesin aradığı başka, Dharma yayınlarından çıkan ikinci baskısını yapan bir kitap.
Her hafta geliyorum buraya kitap almaya.
Hadi gel. Ne güzel, gel ne zaman istersen gel.
<laughs>
Çok sevgiler. Oğlunu öpüyorum.
Tamam.
Tatlı oğlunu. Eşine selamlar.
Tamam.
Başarılar ve teşekkürler.
Çok teşekkür ederim. Ben teşekkür ederim.
Kısacık bir ara veriyoruz ve müzikle devam edeceğiz.